Susardın ve kar yağardı. Gözlerinde başlardı gece, yarım kalmış kitaplarda sürerdi. ...anlımızda bilenen kör bir bıçaktı günler, zaman kırılmış aynalardı. Susardın, durmadan susardın ve kar yağardı. Ocak ağran saçlarımdı, üşürdüm. Şubat hayırsız bir evlattı, kaçaktı ve uzaktı. Yaz bir anaydı, Mart'ın izlerini taşırım bedenimde. Aynı masalın ikizleri gibiydi günler. Nisan saçlarında ıslanırdı hep. Susardı. Durmadan susardı ve yağmurlar başlardı. Çok bekletti bizi. Hiç vaktinde gelmedi Mayıs. Haziran aramdı ya da öyle biriydi Yaraları sarar gibiydi Temmuz bir düştü belki Ağustos yıldızlarla basardı gecemizi Bir gül suçüstü yakalanırdı Eylül bir çocuğun çığlıklarıydı Susardın, durmadan susardın Ve rüzgarlar başlardı Yolunu yitirmiş bir yaprak gibiydi Ekim. Sürgünlere uğurlardık kendimizi. Kalan mı bizdik, giden mi bilinmezdi. Kasım rüzgarda bir peşrevdi. Ve biraz ıtri, aralık kendi sesiyle irkilirdi. Soluksuz bir düş gibi geçse de, Hiçbir mevsim gözlerin kadar acımasız kullanmadın eşleri.